Eee, aslında bu ara çok sık görüşüyoruz biliyorsunuz ki her gün setimiz var.
Evet. Evet.
Dün akşam da efendim Leylişkocuğum.
Mikrofonu aşağı alsana abi.
Tamam canım, teşekkür ederim. Aslında her yer o kadar dolu ki ve bizim normalde bugün setimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama yönetmenimiz bir kıyak attı ve dedi ki yani çok izlemek istiyoruz, gidelim birlikte.
Hı hı. Hı hı.
İşte, e, setteki diğer arkadaşlarımızla yani, e, yön- Eee, çok ekipçe değil ama böyle teknik ekip gibi de diyebiliriz.
Ekipçe bir Hadise günü mü olacak aslında bugün? Hı hı.
Yönetmenimiz de geliyor. B K M'deki diğer, e, arkadaşlarımız, yapım ekibi de geliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte bugün böyle Hadise'yi izleyeceğiz.
Hemen şunu sormak istiyorum efendim. Oyunculuğa aslında Hadise Hanım'ı ikna eden ilk isim sizsiniz.
Ya Hadise arkadaşlar o kadar yetenekli ki, ya o kadar doğal ki ve o kadar o yazılan replikleri kendisi gibi söylüyor.
Nasıl bir oyunculuk performansı sergiliyor sizden öğrenelim.
Ya biz hepimiz şoktayız. Sanki diyoruz ki kızım yani sen ilk defa bu işi yapıyorsun.
Evet.
Nasıl bu kadar iyi olabilirsin dedik.
Hı hı.
O da ki ben de ne yaptığımı bilmiyorum diyor ama muhteşem yani gerçekten, e, çok hani maşallah diyeyim, nazar değmesin de çok iyi gidiyor, gayet iyi.
Hı hı. Bundan sonra artık oyuncu Hadise olarak da devam edecek mi? Size en azından, eee, bunun keyfini aldığını söyledi mi sette?
Ee, yani aslında o kendisi karar verecek.
Hı hı.
Bence, e, çok keyif alıyor. Ben onun farkındayım.
Hı hı.
Ee, çok da yoruluyor.
Hı hı.
Bir taraftan konserleri de devam ediyor.
Evet.
Bir taraftan sabah erken de kalkıyor.
Hı hı.
Sete de geliyor, ezber de yapıyor ve her şeyi yürütüyor maşallah yani.
Hı hı.
Gayet iyi. İsterse devam edecek tabii ki.
Biraz da ikna sürecini konuşalım efendim. Siz çünkü ikna ettiniz Hadise Hanım'ı. Bu ikna süreci nasıl oldu?
Hayır, bu aslında o kadar doğalında gelişti ki.
Hı hı.
Ee, yani şey gibi biz zaten hani arkadaş olduğumuzdan beri, hatta dost olmaya başladığımızdan beri ben ona hep diyorum yani sen mutlaka denemelisin, yapmalısın.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bence sinema farklı bir şey. Ee, zaten kendin sahnede çok başarılısın.
Hı hı.
Bunu da deneyimlesen çok iyi olur diyorduk. Ve böyle bir proje geldi. Ee, bir anda kendimizi bu işin içinde bulduk. Ben zaten film çekiyordum. Yani ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
Kısmet olunca oluyor demek ki.
Aslında her şey bu araba story'lerinde mi başladı? Her şey o araba gezmelerinde mi başladı? Hadise'nin ikna turları.
Öyle mi diyorsun?
<chuckles> Bize öyle geldi ama sizce de öyle miydi?
Ya Hadise de bence yapması gerekiyordu.
Hı hı.
Doğru, e, yapım şirketi, doğru yönetmen, doğru iş olunca o geldi onu buldu gibi bir şey oldu.
Hı hı. Bugün aslında sizi yalnız bırakmayan, evet, prensesimiz de burada.
Birisi beni... Evet. Evet, o da benim aynen yanımda olacak.
Hı hı.
Hadise teyzesini izleyecek. Değil mi Leylişkocuğum?
Hadise teyze mi dersin? Ne neler Hadise için sen neler söylemek istersin?
Mikrofonu aşağı alsana abi.
Çok seviyor musun Hadise'yi?
Evet, o Hadise'yi çok seviyor.
Evet, bugün aslında, eee
Hadise'nin Hadise olduğunu da bilmiyor. Şarkı söylediğini de bilmiyor. Gerçekten. O onu öyle seviyor.
Hadise teyze, Hadise teyze.
Saçlar sarı, ten böyle beyaz. Onu görünce zaten direkt ona doğru yöneliyor.
Hı hı.
Barbie ablası, Barbie ablası olarak benim kızlarımın Barbie ablası.
O zaman hemen şunu da sormak istiyorum efendim. Bugün aslında